Şimdi tabii aslında çok karışık bir durum ama basit. Yani açıklaması çok basit. Şimdi karşıdaki Sayın Bakan, Amerika Birleşik Devletleri Bakanı James Austin demiş ki tansiyon düşürülmeli. Ne demek şimdi tansiyon düşürmek ne demek? Yani ben şöyle, tabii bizim bakanımız farklı şekilde yorumlamış ama ben şöyle tansiyon düşürmeliyi ben tehdit olarak algılıyorum. Şöyle algılıyorum. Şimdi devletler arasında iki şekilde birbirini tehdit etme gücü var. Bir tanesi niyet, o potansiyeli oluşturuyor. Öteki de fiziki olarak güç kullanma gücü. Şimdi burada Suriye'nin kuzeyinde Türkiye'ye tehdit olan bir terör örgütü var mı? Var.
Tabii ki var. Hı hı.
Şimdi bu tehdit tansiyon düşürülünce, fakat şimdi tansiyon düştü. Tansiyon düştü, herkes yerinde kaldı. 6 ay sonra, 6 gün sonra, 6 yıl sonra, 60 yıl sonra oradaki kötü niyet ve elinde silah olan ve bu silahı sürekli arttıran devletler, bizim komşuluk ilişkisi içinde olduğumuz, müttefiklik ilişkisi içinde olduğumuz devletler bunu körükledikçe, ki başından beri zaten olmayan suni bir oluşuma tansiyon düşmesinin bir yararı var mı?
Evet.
Tansiyon düşürmek şu demek. Ya biz orayı şekillendiriyoruz, biz orayı güçlendiriyoruz, siz biraz daha bekleyin. İşte dolayısıyla ben bunu böyle algılıyorum. Bunun cevabı da şu.
Peki.
Tansiyon mansiyon diye bir şey yok. Burada bize tehdit var.
Hı hı.
Biz bu tehdidi bertaraf edeceğiz.
Onu demiş zaten.
Yok, ben bizim bakanla herhangi bir yorum yapmıyorum.
Hı hı. Evet.
Ben karşıdakiyle ilgili yapıyorum ama bu sadece tek ülke üzerinden gidersek insanlar şöyle algılıyor.
Evet.
Yani sadece işte o Amerikan düşmanlığı, sadece Rus düşmanlığı, öyle değil yani. Bütün, şimdi ikincisi Amerika Birleşik Devletleri askerlerin hayatının tehlikeye girmesi.
Hı hı.
Bunu biz net bir şekilde söyledik. Amerika Birleşik Devletleri askerlerin burada herhangi bir işi yok. Verilen görev onlara. Burada Suriye'nin kuzeyinde İsrail'e tehdit oluşturacak.
Hı hı.
Ya İsrail Savunma Bakanı'ndan yıllar önce açıklama yaptı bu Arap Baharı tırnak içi Arap isyanları başladıktan sonra dedi ki tarihinde İsrail en güvenli zamanını yaşıyor. Yani ne demek bu? Bunlar birbirlerine düşünce İsrail bir tehdit oluyor. Yani bunlara verilen görev, ben o yüzden diyorum şimdi eğitimi kısıtlı olan insanlar ya biz bu işi İsrail'le görüşelim diyor. Sanki İsrail'le biz hani çok böyle hani nasıl ifade edeyim, illa böyle can ciğer kuzu sarması olma anlamı. Hayır, ben onu söylemiyorum. Ama burada tehdidi yok etmek için kaynağınla görüşeceksin. Onu diyorum. Bunu tam algılayamayanlar, bunun ne olduğunu anlayamayanlar. Bir de şunu söyleyeyim. Yani şimdi bizim dediklerimiz hepsi yanlış diyelim. Tamam, peki.
Hı hı.
Niye bu peki biz bu sorunla bu kadar yıldır uğraşıyoruz? Yani şimdi bizim burada yaptığımız değerlendirme hepsinin yanlış olduğunu farz ve kabul edelim. Ya biz aynı deneyi sürekli yapıyoruz ve farklı sonuçlar bekliyoruz. Harekattan bahsetmiyorum. Harekat, kara harekatı gerekli. O ayrı. Ona ilgili herhangi bir şey söylemiyorum.
Fakat yöntemsel olarak bir hatalarımızın olduğunu anlamamız lazım. Yani ders çıkartmamız lazım. Bunda benim söylediğim bir hata olabilir. Yapılan işlemlerde bir hata olabilir. Yani burada daha böyle ortak aklı ön plana çıkıyor. Şimdi güçlü şekilde karşıyız harekata. Güçlü şekilde karşıyız. Yani bize bir tehdit oluşturacak. Müttefikimiz de buna güçlü şekilde karşı çıkacak. Yani bu da kabul edilemez. Orada ben şimdi şuraya geliyorum asıl. Rusya'sı, Amerika'sı, Fransa'sı, osu busu. Ben anlamam. Ben şunu bilirim. Bir yerden harekat yapılır.
Peki.
Bu harekata kim silahlı olarak mukavemet ederse o Türkiye'yi kaybeder. Bakın tekrar söylüyorum. Bir bölgede harekat yapılır. Ondan sonra diğer bölgeye geçilecek. Ve deklarasyonda bulunur. Denir ki ben şuradan harekat yapıyorum. Karşımda herhangi bir şekilde duran güçler benim düşman unsurumdur. Ha, oradaki askerlerimize zayiat verdir, Allah hepsi olabilir mi? Bunlar hepsi ihtimalden ama şunu net koyun. Benim askerim ateş eden bir daha bize yanımıza uğramasın. Yok dostlukmuş, komşulukmuş, ticaretmiş, bilmem bunu buraya getirmek de, bu eşiğe getirme. Şimdi bu eşiğe getirmezsek ne olur? İşte bugün böyle olur. Yani böyle devam ederiz. Burada o yerel teröristlerin gücünün arkasındaki en büyük kuvvet çarpanı Amerika Birleşik Devletleri'nin hava kuvvetleridir. Ve onun destekleyenler bazen Fransızlar da uçuyor, bazen şey. Şimdi bunlar IŞİD'le mücadele aldığı altında da yaptıkları bütün bu temaslarda, askeri sıcak temas anlamında söylüyorum. Hepsinde hava kuvvetlerinin çok yoğun desteğiyle, yani bir yerde sadece duruyorlar. Onların görevi ne biliyor musunuz aslında? Çok basit yani. Şehir meskun mahalle hali şuydu. İçindeki İHK'lara, yani nokta belirten bazı insan savaşları kullanıyor ama onların içindeki pilotlara veya Amerika Birleşik Devletleri'nin İHK'larına, ileri hava gözetleyicilerine korumasını sağlamak. Geri kalan bütün o IŞİD'le ilgili konuları Amerikan Hava Kuvvetleri atmıştır. Kaç sorti yaptığını şu an elimde rakam yok ama binlerle ifade edilen sorti. Öyle yani az buz değil. Yani biz şimdi diyoruz ya şu işte hava 70 araçta bulduk. Hiç öyle günde belki 150 çıkışta sortiyle yaptı. Yani bunu şunun için ifade ettim. O bölgedeki güç hava kuvvetlerinin gücüyle. Öbür tarafta da Rusya'nın uçak sayısı az ama o da bayağı çıkış yaparak orada hem işte Suriye devletine hem işte İranlı milistlere gerekli destek veren. Demek ki burada karşımızda aslında hava kuvvetleri desteklenen unsurlar var. Bu konunun İngiltere'nin yaklaşımı olumlu. Yani bu tebrik etmek, teşekkür etmek lazım. Fakat şurada şunu kaçırmayalım. Şimdi biz bir kere hak verilmez, hak alınır. Yani şunu beklemeyelim. Ben burada bazen tabii zamanın kısıtlı olması sebebiyle tam böyle burası söylemiyorum. Genel olarak televizyonlarda çok başından sonuna saatlerce konuşamıyoruz. Evet. Öyle de olmaz. Yayıncı bu da gerekiyor. Çok kısa arz etmeye çalışıyoruz. Oradan bazen atlama oluyor.
Şimdi şöyle, biz terör örgütünü destekleyen hatta kuran devletlere karşı diyoruz ki ya biz bir dakika durun da biz bir harekat icra edelim. Yani hiçbir zaman bu cevabın olumlu olarak gelmesini bekleyemeyiz. Olumlu gelen cevaplar bile mahdut hedefli dediğimiz, yani sen şöyle bir hafif bir gir hani ama oradaki bizim müttefiklerime çok zarar verme şekle gelecek. Yani dostlar alışverişte görürsün mantığını doğru ittirme çabası var. Şimdi burada bir kere elimizdeki bütün kozları kullanmamız lazım. İsveç, Finlandiya. Biz burada ne dedik? Şu anda tam İsveç, Finlandiya üye olmadı ama birinci safhayı bile geçirmemek lazımdı. Yani orada ben imzalanmayacağını düşünüyordum ilk safhasında. Şimdi meclis kararına kaldı iş. Bakın, karşınızdakini çok iyi tanımanız lazım. Yani biz asker olarak baktığımız zaman onların düşünce yapısını, onların karar alma mekanizmalarını biraz daha farklı değerlendirebildiğimiz için şöyle bir mantık vardır. Son tahlil dediği, end state dediği yere koyar. Ona doğru gitmek için mücadele eder. Şimdi siz birinci safhaya geçtikten sonra eğer ikinci safhaya kabul etmemek için meclisle ilgili karar almaya çalışıyorsanız seçimlerde meclisteki ilgili şeyi bile değiştirmeye çalışır. Kendisinin onu onaylayacak olan grupları getirmeye çalışır. Yani böyle bir kafa yapısıyla mücadele ediyorsunuz. Bu mücadelede ulusal menfaatleriniz için dakikada, birinci dakikada, yani mesela tahıl mı geçiyor, tahıl koridoru mu geçiyor? Teşekkür ediyoruz, biz yardımcı olmaya hazırız ama bizim şu konuyu önce bir değerlendirelim.
Halledelim, sonra biz devam.
Efendim esir takasına biz yardımcı oluruz ama önce şu konuyu bir değerlendirelim. Direkt al ver. Yani bunu yapmazsanız bu konuda hep iyi niyetli hareket edersiniz. Yani Türkiye bir kere doğru işler yapıyor. Bunu kabul etmemiz lazım. Bununla ilgili herhangi bir problemimiz yok. Ama net sonuç almak için karşınızdaki diyor ki ya, hatta şöyle düşünüyor. Ya diyor, bak ne güzel yardım et diyor, karşında bir şey istemedi diyor. Yani böyle bir düşünce yapısıyla mücadele ettiğimizi unutmayalım. Ve bütün hareket tarzlarımızı buna karşı geliştirelim. Bunu şu demek değil ama bakın çok özür dilerim. Hızlıca tamamlayacağım. Şu demek değil. Biz efendim Amerika'ya düşman olalım. Hayır, olmayalım. Amerika'yla biz müttefik olalım, dost olalım. Ama dostluk ve müttefik veya Rusya hep Rusya'ya müttefik olmuyoruz da işte komşuluk, ilişki, bütün ülkeler. Ama şu, size bir dostunuz, arkadaşınız, bir veya işte tanımadığınız birisi böyle aklınızla oynayacak şekilde eğer bir yanlış hareket yaparsa bunun yanlış olduğunu hem sözle hem de reaksiyonunuzla, bu savaşalım, kötü olalım, köprü atalım. Bunu yapmazsanız dostunuz ileride daha kötü bozulur. Ben onu demek istiyorum. Yani eğer siz zamanında böyle çok düşük tepki verirseniz bu sefer bu dostunuz der ki ya bunlar ne yapsak gidiyor. O zaman öyle bir hale gelirsiniz ki bu sefer köprüler hakikaten gider. Ben köprüler gitmesin, dostluğumuz olsun, müttefikliğimiz olsun ama bu hepimizin ortak çıkarları üzerinde olsunun mücadelesini vermemiz lazım. Bir örneğini vereyim. Bu 2000 bu şey krizi vardı.
Tezkere krizi deniyordu ya. Biz 1 Mart tezkeresi öncesinde masada konuşurken birileri neye müsaade etti de meclis önüne geldi, o da meclis orada kaldı. Bakın doğru geçseydi geçmesi hiç ona girmiyorum. Usul şeyine giriyorum. Yani siz bu masada konuşurken çok iyi şekilde mücadele edeceksiniz kendi menfaatlerinize. Ondan sonra o karar sizin meclisiniz oraya buraya geldiği zaman tamam diyeceksiniz ya bu güzel bir karar. O masada siz mücadele etmeyin. Karşı tarafa istediğiniz kadar hayat hakkı yani serbest bırakın. Ondan sonra deyin ki bu bizim pek işimize olmamış. Dolayısıyla ne oluyor? Güvenilir olmayan müttefik oluyorsunuz. Yani bakın bakış açısı bu. Güvenilir müttefik olmak için çata çat mücadele edeceksiniz masada. Sonra her dediğini yapacaksınız. Her dediğini yaptıracaksınız.
Evet.
Ben bunu söylüyorum. Şu an ne tartışılıyor biliyor musunuz? Dünya askeri uzmanlar veya strateji merkezlerinde savaşın genel gidişatını Ukrayna'ya yapılan son zamanlardaki 500'e yakın nokta gerek hipersonik gerek ses altı olan füze ve 500 drone saldırısı. Ne elektriği kaldı ne köprüsü kaldı ne bir altyapısını çökertti. Yani şimdi deniyor ki bu şu demek değil ama efendim uçak yapmayalım, tank hepsini yapalım ama bu 1000'e yakınlık füzenin nokta olarak vurması bir anda karşı tarafı çökertti. Demek ki bu hazırlığın, komutanım bu söylediği hazırlığın elde tutulması, kenara bir yere konması bizim elimizi çok kuvvetlendirir. Bunu illa kullanmamıza gerek